Evet arkadaşlar, HGD Otomotiv'den herkese merhaba. Hayırlı geceler. Saatimiz 10.000 11 30 Nisan 07 30 Nisan 2022. Burada tüp tankımız var arkadaşlar. Tüp tankımızı söktük. Benzin şamandırasını sökmek için. Şimdi bu arabada şöyle bir sıkıntı var. Araba benzine bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Gazda olduğu zaman çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bazen gaz yiyor, bazen gaz yemiyor. Böyle bir sorunumuz var. Arabamızı şimdi müşterimiz daha önce bir tamirciye götürmüş arabayı. Tamirci şamandırasını falan sökmüş, her şeyine bakmış. Arabada şamandırada sıkıntı yok demiş. Başka elektrikçi bir arızası var demiş. Biz de tamam dedik. Biz gereğine bakalım. Benzin rölelerine, sigortalarına, arabanın içindeki sigorta tablosuna, BSE beynine, gaz beynine olmak şartıyla bütün her şeyini kontrol ettik. Hiçbir yerine bir aksaklık bulamadık arabanın. Bütün tesisatlarında falan gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aynı zamanda darbe sensörünü söktük. Hatta içini söktüm, dağıttım, baktım. Darbe sensörü içinde de herhangi bir sıkıntı yok. Aracımızı LPG tankımız burada. Şimdi aracımızı toparlayacağız. Aracımızı komple söktük. Ben dedim kendim bilgi ve tecrübelerime dayanarak arabamızı buraya gelen elektrik tesisat kablolarını kontrol ettim. Buraya kadar elektrik geliyor. Bunları kontrol etmem için zaten tüpü sökmem gerekiyordu. O kadar zaten biz tüpü falan söktük mü şamandırayı da sökelim göreviyle baktık, şamandıramızı o şekilde söktük. Şimdi daha yerinde toparlıyoruz. Aracımızı söktük, şamandıramızı tamir ettik. Şu an parça bulamayacağımız için kendi elimizde olan imkanlarla, elimizde olan parçalarla bir şekilde topladık. Yaptık, şu anda aracımız benzinde çalışıyor. Şamandıramız oldu. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an şamandırayı yerine topladık güzelce. Taktık. Takımlarımız burada zaten. Şimdi LPG tankımızı falan takacağız. Aracımız şu anda çalışıyor. LPG tankın demirlerini de aynı zamanda sökmemiz gerekti. Demirler de söküldü. Aracımız şu anda benzinde çalışıyor. Gayet sağlıklı, güzel bir şekilde. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii gaz verelim. Gaz yemesi nasıl? Bakalım.
Aracımızın gaz yemesi falan gayet güzel. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Aracımız benzininde. Şimdi LPG tankını toplayacağız arkadaşlar. Tek başımıza çalıştığımız için hem video çekip hem de araç üzerinde çalışmak biraz zor oluyor. Şimdi LPG tankımızın ayaklarını takacağız. Ondan sonra tankımızı yerine takacağız. Evet arkadaşlar, tüp tankımızı taktık. Burayı sabitledik. Burayı da sabitleyeceğiz şimdi. Valfimizi açtık. Vanalarımızı açtık. Borularımızı bağladık. Kaçak testine baktık. Herhangi bir kaçağımız, testimiz bir şey yok. Aracımızı gaza geçirdik. Aracımız şu an gazda. Benzinde. Gazda. Gaz enjektörlerimizi açtı zaten. Şıkırtı sesleri geliyor. Enjektörler şık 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 vuruyor. Şimdi arkadaşlar, bu videomuzu çekmemizdeki amaç yani her usta iyi olmayabilir. Ben de söylüyorum. Ben kendim için de ben çok iyi bir usta demiyorum. Ama her ustanın da yapabileceği hatalar var. Bu aracın aynı şekilde de söküp şamandırasını söküp usta bu arabanın şamandırasında bir şey yok diyerek tekrardan arabayı geri toplayıp bu arabada elektrikle alakalı başka bir sıkıntısı var diye arabayı tekrar müşteriye geri teslim etmiş. Aynı sıkıntı bizde olmuş olsaydı eğer biz bu şekilde kesinlikle aracı abi araç şamandırada sıkıntı yok ama aracın elektrik tesisatında sorun var. Biz bu aracın elektrik tesisatına baktırıyoruz diye söylememiz gerekiyordu. Yani bu ustanın da aynı bu şekilde bunu söylemesi lazımdı. Söylememiş. Aracı abi olmadı, al sen arabanı git diye söylemiş. Biz elimizden geleni yaptık. En iyisini yapmaya çalıştık. Şu an saatimiz gece 12'ye geldi. Biz hala çalışıyoruz. Maksatımız müşteri memnuniyeti. Araçta müşterimiz için çok çok önemli. Sabah 6'da 5'te kalkıp 6'da, daha doğrusu 5'te işe gidiyor. 4'te kalkıp 5'te işe gidiyor. Sabah 5'te dolmuş taksi falan da olmadığı için mecburiyetten araba çok değerli müşterimizin için. Biz de müşteri memnuniyeti için gece saat 12, 1 elimizden geldiği kadar müşterimiz için çalışıyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. HGD Otomotiv'den herkese iyi geceler. Bizi dinleyip takip ettiğiniz için de herkese teşekkürler.